Arkadaşlar merhaba. Ben bugün AVM'de gezeceğim. Biraz alışveriş yapacağım. Hadi gidelim. Burada jelibon şeyi var. Burada kıyafet yeri. Geziyoruz. Bir sürü insanlar var ya. Ana baba günü gibi. Burada gözlükler satılıyor. Bakın arkadaşlar, burada senin içinde bir kurabiye var. Çorabın içinden çıkıyor. Burada gözlükler var. Burada parfümler var. Burada AVM var. Burada Defacto var.
İsim var.
Öyle yani gezeceğiz bugün.
Ne yapacaksın AVM'de?
Gezeceğim, kıyafet alacağım.
Ne istiyorsun? Ne alacağız sana?
Yılbaşı kıyafeti.
Hangi renk?
Kırmızı.
Tamam, bakalım. Evde çok kıyafetimiz var ama.
Ama yılbaşı kıyafetim yok.
Tamam. Noel Babalı mı istiyorsun?
Hı hı.
Tamam. Bir tane mağazaya girer bakarız şimdi.
Her yerde yılbaşı şeyiyle kaplı.
Evet.
İleride bir tane yılbaşı ağacı var.
Hadi gel şimdi sonlandıralım. Mağazanın birine girelim, bir şeyler bakalım.
Tamam. Bye bye.